Kıymetli dostlar, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde İmbat plajına 1 kilometre mesafede 4+1 ayrı mutfaklı, müstakil girişli, bağımsız havuzlu, özel çift araçlık otoparkı ve eğlenceli bahçesi olan harika sıfır ince işçiliklerin, kaliteli malzemelerin kullanıldığı, ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun harika otomatik panjurlu çok güzel bir villayla beraberiz. Villa bölgenin en uygun villalarından bir tanesi. 8 milyon 250 bin TL pazarlık mevcut kıymetli misafirler. Bu bölgede komple gezerken bir villa görüyorsunuz ve villa ikinci el, size piyasanın en alt taban fiyatını söylüyorum. 7 milyon 850 bin TL iken bu sıfır villa neden 8 milyon 250 bin TL? Müteahhitimiz farklı bir ticaret yapacağı için bu villamızı uygun fiyatta veriyor ve fiyatları piyasa endeksine göre hesaplıyor. Aynı zamanda piyasa artarken bu villanın fiyatı da artmadı. 5 aydır aynı fiyat tabanıyla sizlere sunulmuş bulunmakta. Bu harika villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Bizimle iletişime geçin. Girişte ayrı bir mutfak, ara hol alanı, yarım banyo, aynı zamanda ayrı bir salon alanımız mevcut. İkinci katta 2 adet yatak odamız, balkonumuz, banyomuz ve yine üst katta da çatı katımız olduğu için burada geniş bir teras alanımız ve 2 adet de odamız bulunmakta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.